Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dokan ve Survival Games'in son bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Ali var ve Isurus Fallen map'indeyiz.
Ve bu map bende hep kasmaya yol açıyor.
Ah, bende de kasıyor şu anda. Evet, çok güzel, ikimizde de güzel bir zırh var. Ve e, rotamda tam arkamda.
Bende hiç yok. Ay hoş.
Arkadaşlar biraz e, item alayım, hemen anlatacağım size olayları.
Ben Kızıltaş bloğundan kasa kasa çıkıyorum.
<laughs> E, arkadaşlar biliyorsunuz e, başlıktan da ve girişimden de belli olduğu gibi bu final bölümü, otuzuncu bölümü final bölümü yapayım dedim. Çünkü e, fark ettiyseniz artık Minecraft'ı kanalımda bayağı azalttım yani. C S'ye ağırlık vermeye başladım. E, ne bileyim yani Minecraft artık sizce de sıkmadım ya, bu Survival Games hep aynı şeyler falan.
Yani izlenmiyor artık.
Ah, sen misin o aşağıya gelen?
Hayır. Hayır.
Abi o zaman biri geldi ama benim durumum çok iyi şu anda. Bir dakika, inşallah vurmaz şimdi ben burada şey yaparken. Diamond'ım da var. Evet, o adam sen değil misin? Ya arkadaşlar bu yüzden abi <laughs> telefon çalıyor. Hiç bakamayacağım şu anda. Şu adama bir alayım. Bir dakika, ben bakıp geliyorum, dur.
Two thousand years later.
Geldim. <laughs>
Artık beklemiyoruz.
Aa, inşallah konuşma sesleri çıkmamıştır. Tamam. Ben keserim de yani sen de belki çıkabilir. Ee, evet arkadaşlar, dediğim gibi yani hep Minecraft Survival Games sıkmıştır bence yani, hep aynı şeyler çünkü. Ama eğer istiyorsanız yani bu serinin devamını istiyorsanız ben aşağıda oylama açmış olacağım. Ee, o oylamadan oylayabilirsiniz. Seri Survival Games devam etsin mi etmesin mi? Eğer etmesin diyorsanız bu otuzuncu bölüm olarak son bölüm olacak. Öyle yani. Bu arada Ali neredesin sen, ben geleyim yanına.
Ben neredeyim ben şu an? Chunkları da C C D ikiye aldım. Hiçbir şey göremiyorum yani şu an.
Bir dakika, ben şu tarafa gideyim bari. Ya benim kılıcım kötü ya, zırhım çok iyi. Ee, full demirim.
Full demir set.
Yani sadece kafam kask altın ama o da sayılmıyor yani.
Ondan bir şey olmaz ya.
Aynen. Aa, bir demir daha geldi. Yayın var mı?
Yok.
Tamam, ben yayı aldım senin için.
Teşekkür ederim.
Şuradan girelim.
Ay ay!
Hayır, ne oldu lan? Ne oldu? Ö- öldüm deme lütfen. Oha, ne oluyor lan? <laughs> Lan ne oluyor?
Nefes Öldüm ya.
Dur oğlum dur, ben devam edeyim bari. Nerede öldün?
Berbat bir şekilde öldüm.
Ya düş, düştün mü?
Yok.
Tamam, ben yayı aldım senin için.
Teşekkür ederim.
Şuradan girelim.
Ay ay!
Hayır, ne oldu lan? Ne oldu?
Düştüm, dur bakayım. Patch.
Abi.
Çok zıt yerdeyiz şu an.
<laughs> Bir dakika.
Ve sende hafif lag vardı. Tamam, geçti.
Aynen ya, lag var bende nedense, anlamış değilim. Buralarda bir şey yok herhalde. Ben...
Yok yok, buradan direkt aşağı inme. Burada hiçbir şey yok.
Orta ne tarafta kalıyor? Ben bir ortaya çıkayım.
Ee, doğru yerden çıktın. Şimdi oradan yukarı değil de sol tarafa doğru gitmen lazım.
Sol tarafa.
Heh, aynen o tarafa doğru.
Tamam.
Oradan sağ tarafta bir merdiven gibi bir şey olacak.
Tamam, bir dakika, şuradaki chest'i bir alayım.
Baş kılıç.
Hayır. <laughs> Kurabiye çıktı.
Bir de ikili takım var bu arada.
İkili takım mı? Tamam. Yaparız bir şeyler. Şunu da al.
Oradan yukarı çık da e, benim itemları sana sen al.
Bir dakika, şunu şöyle yapayım. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, ortak hesaptayız yani bunu bu hesabı İsmet de kullanıyor. E, ben sadece video çekeceğim zaman giriyorum.
Namusu gitti.
Aynen yani İsmet'le beraber giriyoruz bu hesaba. Bir dakika. Tamam dur, şimdi ben nereye gideceğim? Ya aslında ben girmiyorum ya, hesap İsmet'in oldu artık. E, ara sıra belki böyle artık skinim gözüksün istediğim zaman giriyorum. Çünkü normal hesabım gitti yani. Normal hesap şu anda
Aynen lag'a girdi. Aha aha. İkili takımı alan adam geldi şimdi bir tanesini kesti. Öbürünü de kesiyor.
Hadi bakalım.
Öbürünü de kesiyor.
Abi çok...
Çabuk çabuk Doğukan koş koş koş. Full
Aa! Yes!
Efsane clean up.
Yes!
Efsane clean up.
Efsane bölüm oldu. Tam da finale yakışır bir bölüm.
Alo.
Evet.
<laughs> Ne haber?
İyi senler.
Evet, süper. Bir dakika. Abi ortaya gidip diamond kılıç yapmam lazım. kırk saniyem var.
Doğukan gaza geldi.
Adam nerede?
Orta, ortada da bu arada bir tane adam var. İki takım kesen adam var ortada.
Gördüm de zaten adam son adam biliyorsundur. İnşallah.
Şu an e, sağ taraf benim küçük olduğu için kaç kişinin kaldı?
Gel buraya dostum Rekt.
Adamsın lan.
Evet arkadaşlar, G G. G G arkadaşlar, e, bence finale yakışır bir bölüm oldu. Dediğim gibi eğer isterseniz e, devam edebilir bu seri. Aşağıda oylama var. E, oylamadan eğer devam et oyu fazla gelirse videoya devam, yani bu seriye devam edeceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.